Merhaba arkadaşlar, ben Bigos. Şimdi size Transformice harita editöründen en kolay tuzak map yapımını göstereceğim. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir tuzak map nasıl yapabiliriz? Öncelikle harita editörüne girelim. Zeminlerden bir tane ahşap zemin yerleştiriyoruz. Hemen yanına tuzak yapacağımız yere bulut zemin yerleştiriyoruz. Bu bulut zemini yerleştirme sebebimiz dra drakların falan aşağı düşüp e, tuzak olduğunu anlaşılmaması. Hemen yanına bir ahşap zemin daha yerleştiriyoruz. Şimdi bunları saklayalım. Çim zeminde saklayabiliriz. Alıyoruz çim zeminimizi ve hemen üstüne yerleştiriyoruz. Şimdi farelerle çarpışmayı işaretliyoruz ve zeminle çarpışmayı işaretliyoruz. Tuzak mapımız hazır. Biraz görselleştirelim bunu. Ağaç koyalım. Peynir koyalım. Fare deliği, şaman doğuş alanı. Şimdi bir de test edelim. Gördüğünüz gibi tuzağımız hazır. Bunu kolayca siz de yapabilirsiniz. Kolay gelsin arkadaşlar.